Bugün Minecraft'ta canlar ne yapıyoruz? Elimde bakın ne var benim. Bir çizme aleti var. Karşıda da Yusuf Emir var. O zaman bu ne demek? Tabii ki de çizdiğimiz bosslar canlanıyor demek efendim.
Aynen öyle.
O zaman Yusuf Emir, bak bu sefer değiştirdik biraz olayı.
Ha.
Artık şeyler burada. Kağıtlar. Hop bastım, bir kağıdımı aldım.
Tamam. Buradan kağıt hop.
Aldım. O zaman Yusuf Emir, çizmeye başlayalım mı? Hadi başlayalım.
Haydi bakalım.
Şimdi canlar bak, başlangıçta biliyorsunuz ben böyle biraz minimal takılmayı seviyorum. Onun için şuradan şöyle bak, kolay olacak hep. Hepsi kolay ta- tarzda gidecek böyle. Şöyle şöyle. Ee, buraları şöyle yapalım. Aralara tabii ki de biraz koyu turuncu falan ekleyebilirim. Buralara biraz daha böyle tur- şöyle turunculardan şöyle bak canlar. Şöyle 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 ekliyorum bak. Hani biraz lavvari gözüksün.
Eee?
Şuradan şöyle tık tık.
Sonra?
Bir şey diyeyim, bence canlar bu olur ya. Yani bence şu kırmızıyı da alayım da. Buradan şöyle olsun. Heh, bence canlar bu oldu ya.
Diyorsun, bitti diyorsun yani. Ben diyorsun ki hallettim diyorsun.
Sen ne çiziyorsun ya sabahtan beri?
Bitirdim.
Bitirdin mi? O ne lan?
Aynen öyle. Bak.
Hocam insan artığına benziyor ya.
O! Ama ne diyorsun sen? Ne kadar ayıp ya. Geç lan yerine geç.
Neyse.
Geç.
Hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. Evet. Harbiden insan artıymış yani. Hani.
Ama bak Wither iskelet kafası var. Bu ne lan?
O ne lan? Burada bir şey daha var. Bir dakika, benimki nerede?
Lav yemiş galiba.
Lan bu ne?
Bu ne lan?
Oğlum bu ne? Bu çok küçük.
Yatı seni seni yatırdım. Fenasal yatırdım hem de öyle böyle değil.
Oğlum imkanı yok, kazanamam ben bunu.
Ben sana diyeyim öyle böyle yatırmadım seni şu an.
Bakayım. Hadi hadi hadi. Ama bak. Bak.
Zort. Al bak bu artı işte bak bu işte artık oluyor işte.
Aşı. Ya ama aşırı belliydi ya. Yani neyse. Oyunun sesi niye yok? Oyunun sesi var, yaratıkların yok. Neyse. Yani bunu yiyebiliyormuşum bu arada. Yedim. Afiyet olsun. Mide bulantısı da kazandık. Tamam, efektimi de temizledim. Yani üzdü ya.
Biraz kolay oldu. Biraz kendine çekidüzen ver dayı. Bu ne böyle ya? Çok rahat oldu yani.
Yes. Hadi. Bastım tekrar hop. Hemen çizmeye devam edelim. Canım bu sefer şey yapmayacağım. Ee, öyle garip grup şeyler çizmeyeceğim. Dümdüz yaratık çiziyorum abi. Gel bakayım sen şöyle. Bak burası simsiyah olması lazım ki bunu görebilelim. Çünkü şöyle. Heh bak bak şimdi. Şuralar mor olacak. Bir defa ince detaylar. Ee, buna bir ne ekleyebilirim ben? Vücudu olsun şöyle. Şurada elleri olsun. Bak garip bir el. Ee, kafası olsun. Şöyle olsun. Heh, şöyle bir kafası olsun. Renklendirmeye geçeceğim. Renklendirmeye geçeceğim. Durun şimdi. Bak.
Hallettim ben resmimi, seni bekliyorum şu an. Efsane bir şey yaptım. Öyle böyle değil ama.
Ne ara hallettin ya?
Hallederim ben bir yani. Öyle bir adamım ben.
Hop hemen şuradan. Bak buralar canlar böyle kırmızı kırmızı. Kafada da gene böyle şeritler olsun. Tamam. Abi bir de göz ekledik mi? Bence canlar ee, bu oldu. Bakalım ne çizmişsin? Şöyle görelim. O ne lan? Kö Pillager mı o?
Yara ona benziyor yaratık. O ne lan öyle?
E, evet. Benimki de çok garip duruyor. Neyse.
İğrenç duruyor seninki. Gel sana bir çakayım.
Yes lan. Hadi. üç, iki, bir koyalım. Eee koydun mu kardeşim ya? Bir şey gözükmüyor.
Bu ne la?
Ha.
O!
O ne? Bir şey değil mi? Havalıymış. Benimki de havalı yalnız.
Oy! A!
Beni
Hayda. Kaybettik ya.
bir şey diyeyim mi? Net tek attım. Net tek attım bu arada.
Kaybettik ya.
Bak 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 geliyor bak, tek geliyor bak. Oo.
Hadi oğlum.
Oo, tek atmıyor.
Haydi aslanım.
Tek olsun, üç attı. üç attı gene gene teşekkürler kendisine. Şöyle.
Cismini verdi ya. Senin ben.
Gene üç attı canlar. O da çok güzeldir. Güzel güzel saplıyoruz ya.
Konuşma.
Hop.
Sen konuşma zona.
Sen de konuşma. Şunu aldık attık. Hadi bakalım. Bir tane daha çizeceğiz. Geldi. Şimdi canlar ben ne yapacağım biliyor musunuz? Baya havalı bir şey çizeyim şöyle. Bak şu bacak şöyle. Ee, böyle asker olsun mu direkt ya? Şöyle. Şöyle. Şurada bir kaskı olsun. Farkındayım hep mavi gidiyor, onu ben renklendireceğim şimdi. Abi şuralar hep sarı. Bak şurada da şöyle bir şey olsun, bir logo gibi bir şey. Şurası sarı. Ee, gözler tabii ki de kırmızı. Şöyle şöyle. Bayağı dandirik bir şey çıkacakmış gibi hissettiriyor ama. Şöyle elinde bir kılıçvari bir şey olsun ya. Heh, şöyle. Şöyle canlar bakın. Hani artık olduğu kadar ne yapayım? Anca bu kadar yapabildim. Hop hop. Ben hazırım bu arada. Hemen onayımızı da verelim.
Ee, bitiyor benimki.
Bakalım ne çizmiş, ne çizmiş onu görmek istiyorum şu an. Oo, havalıymış.
Uuu.
Benimki de böyle.
O ne lan? Seninki bir şeye benziyor da neyse burada söylemeyeyim şimdi.
Kesten. Hadi.
Artist olmaz yani.
Hadi üç, iki, bir koyalım. Tamam. Lan. Oğlum benimkinin yan çarını çizmişsin.
Uy, ha? Hadi lan oradan.
Lan baksana aynılar bunlar bildiğin.
Ana. Benimki daha iyi.
Kim yenecek bir dakika. Çok adil bir savaş olur bu arada bu.
Benimki daha iyi. Be- benimki daha iyi Galatasaraylı duruyor.
Hadi bakayım göreceğiz. Hadi bakayım.
Haydi oğlum.
Lütfen tek yeme. Kaç.
Haydi oğlum. O, lan.
Vurmuyor lan.
Lan. Lan.
Aa, aha vurdu. Ses duydum. Vuruyor vuruyor orada.
Vuruyormuş gibi yapıyor benimki.
Oğlum.
Hadi.
Niye savaşmıyorsunuz siz?
Dayı vursana.
Nasıl bir savaş bu?
Alo.
Hadi. Ha vuruyor.
Oley.
dört. dört defa vurdu.
Benimki oy.
beşinci. Oğlum benimki hiç vurmadı ama ya. Yani.
İşte bu kadar. İşte ha bu kadardır.
Hiç iyi değil, hiç iyi değil. Neyse devam, devam. Hop.
Onda bunda şunda dur.
Ee, ben kırmızılardan devam edeceğim. Kırmızılar iş yapıyor bende ya.
Haydi bakalım. Şimdi burada bir tırnak yapalım şöyle. İğrenç bir tırnak.
Şöyle. Bak bacak, vücut. Çok özenmeyeceğim. Özenince dandirik oluyor. Şöyle. Bak şöyle. Aynen. Aynen. Bak şöyle. Ee, şurada bir kafa. Şurada bir kafa çizelim hemen şöyle. Di- ağzı şurası olsun. Şöyle garip bir ağzı olsun. Devasa. Gel bakayım. Tamam. Ee, dişleri.
Ben ben bu sefer çok ilginç bir şey demek istiyorum. Bu bu bugün Minecraft'ı yanıltacağım. Şu yaptığım hareketle.
Dene bakalım.
Hareketle yanılacağım. Hatta sen bir ağlayabilirsin öyle söyleyeyim sana. Şu an diyeceksin ki senin ben gel.
Boş kağıt mı koyacaksın? Ne yapacaksın?
Yo.
Ben şu an hani yapmaya çalışıyorum ama çok garip bir şeye döndü bu. Hiç de iyi olmadı yani. Neyse. Ben hazırım.
Tamamdır. Ee, şöyle göstereyim sana bunu. Sadece bacaklarını yaptım. Geri kalan zihninde canlandırsın.
Ben kırmızı deyince sen niye kırmızı kullandın?
Sana ne?
Allah'ım ya. Neyse. Hadi. üç, iki, bir koyalım. O ne lan?
Ne oluyor oğlum? Arkam lan. Ay iyi, iyi bak. İyi yapmış, iyi yapmış bu. İyi yapmış bu Minecraft.
Şey... Oğlum bu çok büyük ya.
Bak ayaklarını ama ayaklarını kocaman yaptım ondan. Hadi oğlum ye oğlum.
Bu bana net tek atar.
Ye oğlum şunu.
Bu, bu bana net tek atar bu arada.
Aha.
Savaşmıyorlar.
An niye?
Bilmiyorum. Bir dakika.
Böyle şey olmaz olsun. Kabul etmiyorum, kabul ettirtmiyorum.
Tamam. Bunu algılattım. Tamam, bunu da algılattım.
Yani kazanacağım V S'yi e, şike yüzünden kazanamıyorum.
Ee, öldürdüm.
Şike var.
Öldürdüm. Yani buna buna berabere diyeceğiz. Direkt savaşmıyor. Oha güzelmiş lan bu. Kılıç verdi. <laughs>
Şike var, ben sana söyleyeyim. Hani ben, benden demez hani vardır dersin yoktur dersin bilemem ama şike var bence.
Ağlama. Ağlama.
O yüzden ben aynısına benzer bir şey yapacağım.
Ben de kırmızı yapacağım. Yani kırmızıdan bir şey yapamadım çünkü ben. Can abi sefer sizi çok sıkmamak adına direkt bak. Bak şöyle bak. Bak hiç uğraşmıyoruz. Şuna şöyle dikenler mikenler bir şey olsun. Ee, şuna kemik gibi benzer şeyler olsun kafasında ya. Aynen şöyle. Surat yapmasam mı şimdi? Surat yapıp yapmama arasında gidiyorum. Ben hazırım.
Hazırım.
<laughs> O kadar garip durdu ki. Bakayım.
Az öncekinin miniğini yaptım gibi bir şey oldu.
Ben salladım bir şeyler bakalım. Hadi nasıl çıkacak? üç, iki, bir koyalım. Ne oldu lan?
Lan ne oldu oğlum bir şey?
Patladı oğlum burası.
O az öncekinin pek de miniği gibi değilmiş. Oğlum ne oluyor?
Şu an baya
Etraf, etraf kan bulanıyor oğlum, ne oluyor?
Şu an baya kötü bir savaş yaptık yani.
V S ve V S de atmıyorlar değil mi bunlar?
Oğlum V S de atlıyorlar harbiden.
Ay ben sizin gelmişinizi de geçmişinizi de ya aman.
Oğlum içinden geçtiler alanın zaten ya.
Değil mi işte içinden de geçtiler lavuklar.
Oğlum bu ne? Ne oluyor lan? Ne oldu buraya? Oğlum bu ne?
Onu ben de bilmiyorum.
Bir dakika F üç.
İşte o sorunun cevabı bende de yok. Hani bura ne böyle oğlum?
Oğlum biyom değişti.
Hani bu ne böyle yani şu an? Onu çözemedim ben de.
Abo. Ee, canlar. Az önceki arena orada. Hani nasıl bir yaratık savaşı yaptıysak
Çok, değil mi? Çok tehlikeli şeyler olay dedi.
toparlayamadık. Ee, kırmızı yasak. Kırmızı bir şey yapmıyoruz. Normal şeylerden devam ediyoruz. Çünkü kırmızı biraz e, bayağı da çekiyoruz bu seriyi ve bayağı bozdu şu an alanı. Şimdi neyse devam edelim o zaman, başlayalım. Canlar kırmızı yasak dedik, o yüzden ben griden devam edeceğim.
Vallahi bu seni hiç alakadar etmez. İstediğim şeyi yaparım.
Yani gör oğlum yapma lan, sonra savaştıramıyoruz da arenaya da sokamıyoruz kimseyi. Görmüyor musun ne oldu geçen sefer?
Sana ne?
Şöyle tamam. Şöyle bir kol. Şöyle bir kol.
Yaptım.
Lan ne ara yaptım bir dur be.
Ben yaparım kardeşim. Sen eziksen bu benim sorunum değil.
Hayır yani ben yapamadım bir dur yani. Dur kafa yapacağım da.
Don't care diyorum ben buna.
Yana şöyle yaptık. Ee, tabii ki de kırmızı gözler. Şurada bir burun olsun. Hatta önde olduğunu belirten canlar şöyle. Hmm, şöyle şöyle. Tamam bak şurası burun. Şöyle tamam. Oldu gibi ya. Şöyle böyle yapalım da. Eksik olmasın. Hop. Bakalım ne yaptın? Göreceğim göreceğim.
E olmadıysa ne olacak?
Oğlum bak gene onlara benzer bir şey yapmışsın. Kırmızı değil diye.
Ya ne alakası var? Ne alakası var ya?
Neyse hadi. üç, iki, bir koyalım. Evet. O ne lan?
Bu ne lan?
Oğlum benimki içinden geçer seninkinin. Ben peşi peşi söyleyeyim.
Belli olmaz. Işın, ışın atarsa benimki kalırsın öyle. Haydi oğlum ışın at. Hadi bak ışın at.
Hadi bakayım.
Işın at.
Hadi bakayım.
Işın at lan. Iş, geri zekalı. Işın at lan. Iş.
Gözüyle vuruyor oğlum adam.
Vallahi gözüyle vuruyor. Kaçıyor da bak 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 bak.
Yalnız ölmemesi bir mucize değil mi?
Sen bir şey değil mi? Bence sen hiç konuşma. Çok sağlam. İyi bir iyi bir sevdim.
Neyse ben kaz- kazanacak bir şey yapacağım. Sen bekle.
Sen mi? Göreceğiz. Hemen canlar yeni bir tane alalım.
Evet.
Tamam. Canlar ben böyle izbandut tarzı şeyler bende iş yapıyor. O yüzden ben biraz da bunlardan devam edeceğim. Hemen şöyle iki bacak. Şuradan bak abi. Yaratık dediğim böyle olur. Bak şimdi. Buralar omuzlar. Buradan kollar iniyor bak.
Bitti.
Lan bir dur be, sen de iyice saçmaladın ha.
Ne oldu? Ha? Kaldı, kaldı.
Allah'ım ya.
Ne oldu lan? Ha, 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 kaldın orada.
Şurada dili olacak bak, bunu yapmazsam çok güzel olur bak. Bak aha şöyle bir şey istiyorum canlar bu arada.
Değil mi?
He, şuralar şöyle bir şeyler olsun. Gözü olsun. E, çok garip.
Başka nesi olsun?
Çok garip oldu bu ya. Birine benzetiyorum ama baksana. Birine benziyor sanki.
Bakayım.
Baksana tanıdık geliyor mu bir birisinden?
Hulk'a benziyor.
Dil çıkaran Hulk ya da bıyıklı Hulk. İkisinden biri olacak. Hangisi bilmiyorum ama. Hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. O ne lan?
Yani kurbağa demedim ama belki giant çıktı.
Ya oğlum benimki de boyutuyla karşılaşınca tek atar seri ya.
O hiç belli olmaz. Haydi oğlum yala bakayım ona.
Hadi. Hadi gidiyor. Hadi gidiyor.
Dille, dilli oluşum, dilli oluşum. Aslanım benim dilli haydi.
Vallahi bir dakika ben vuramıyorum bu arada.
Haydi dilli.
Ben vuram... Yedi mi lan?
Ay yedi afiyet bal şeker olsun. Bir de geğiriğini duydum.
Yürü git.
Aslanım benim aslanım.
Oğlum.
Ne ki aslan bu? Ne aslan bu aslan?
Bir şey diyeceğim. Ben kaç kazandım kaç kaybettim saymadım. Ama şu an hep kaybediyor gibi hissediyorum.
Hep ben hep ben kazanıyorum zaten yani senin bir işe yaradığın yok şahsi görüşüm.
Bekle şimdi bak, kazanma ihtimalini sıfıra düşüreyim mi seni tek hamleyle?
Hı.
Bekle, tek hamleyle sıfıra düşürüyorum. Canlar.
Ee,
Ya bundan güçlü bir şey yapamaz. Onu da söyleyeyim.
ne alaka?
Ee, göreceksin. Ya bundan güçlü bir şey yapamazsın. Onu da söylemiş olayım sana. Al.
O hiç belli olmaz.
Tamamdır. Şu da göbeği canlar. Şu göbek olduğunu belli etmek için şöyle. Heh, aynen. Al yaptım. Bunu da yen hadi. Hadi bunu yen. Hadi. Hadi. Hadi.
Bekle kardeşim ya.
Kasparov oyna be.
Al. Ne lan o?
Oyna lan. Bak.
Limon adam mı Adventure Time'daki ne o?
Göreceksin. Bekle sen. Hadi bakalım. üç, iki, bir koyalım. O ne lan, ne oluyor?
Lan V S atıyorlar direkt.
Oha.
Ne yapıyor?
Uf.
Oha. Oğlum seninki ama seninki sumo güreşçisi ya.
Uuu ne...
Hile var. Alo.
Duydum mu sesi bilmiyorum.
Alo.
Duydum mu sesi bilmiyorum. Ama ben dedim bunu yenemezsin diye.
Hello.
Ben dedim bunu yenemezsin diye.
Ya hadi oradan oğlum. Sumo güreşçisi koymuşsun. Nasıl yeneyim ki ben onu?
Ağlama. E sen de yapsaydın.
Kolpaya bak. Sen, sen dolandırıcı bekle yapacağım bekle.
Çizim parayla mı birader? Allah'ım ya.
Bekle konuşma yapacağım bekle.
Lan başladık mı? Aa haber de vermiyor. Neyse.
Vermem. Yapacağım şimdi zaten göreceksin. Zaten yapma bence kaybedeceksin çünkü.
Yok göreceğiz. Ben şimdi canlar bütün alanını bak. Genelde bunu yaptığım zaman kazanıyorum canlar, şu hareketi yaptığım zaman. Onun için bu hareketten devam. Şimdi buraya canlar gene bak şöyle beyaz. Heh, şöyle bacaklar. Ee, şöyle geliyor. İnce bir şey olacak. Şurada elleri olacak. Mor renk. Ee, ne olabilir mor renk? Omuzları mor renk olsun. Sineğe benzedi la. Dur böyle olmasın. Şurada ka- kafası olsun.
Yaptım.
Tamam bekleyeceğim.
Yaptım.
Ee, ondan sonra kafasında şapka gibi bir şey olsun şöyle. Aha, aynen.
Yaptım.
Tamam. Bana ne?
Bitti.
Beklemek zorundasın. Şöyle.
Bitti.
Şöyle.
Hani finish. Hani finito.
Hop. Bak bakayım ne yaptın. Hop. Bu ne lan?
Göreceğiz, görürsün.
Benimki bu.
Birazdan, birazdan görürsün ve ağlarsın dostum.
Tamam. Hadi bakalım. Şöyle bir yerleşeyim. üç, iki, bir. Koyalım.
Lan ne bağırıyor?
Oo! Ne oluyor lan? Daha şey.
Kiminki boss anlamadım.
Oo. Seninki, aa, seninki içinde bir şey var.
İşte benimkinin içinde yaptığım resimde de var.
Aa, ben elleri kırmızı yapmamıştım. Evrim mi geçirdi? Ne oldu oğlum bu?
Oğlum öldür şunu ya. Hadi ya.
Hadi, hadi, hadi bak güzel gidiyor. Güzel bir şey değil mi? Boss'a karşı.
Benimki boss galiba. Çünkü sen vurduğunda benimkinin canı gidiyor bak. Tık yapılıyor, seninkinin canı gidiyor. Benimkinin canı gidiyor.
O zaman seninki boss. Benimki normal.
Boss da örneğin niye vuramıyor bu mal?
Ne bileyim oğlum, çizen kişiye sormak lazım. Ama bir şey değil mi? İyi de vuruyorsun gibi ha ben. Ben ben harbi iyi vuruyor gibiyim canlar şu an.
Vurur musun canım?
Hiç de şikayet.
Ama hile var. Çık- çıkamıyor şu an. Hile var ama. Düz bir arazide olsa olmuyor şu an fight. Hile.
Yoz. İyi bir asker şey konuma göre kendini alır kardeşim. Seninki.
Yok şu an bir şey, şu an hile oluyor bu arada. Oğlum seninki aşağıda, benimki aşağıda kaldı. İn lan aşağı.
Ulan merdiven çıkamayan düşman mı olur?
Ya bu beni alakadar etmez. Düz dünyada olması lazım fightların.
Yo. Orayı o hale getirmeyecektin o zaman.
Benimki, benimki niye bu kadar mal?
Seninki vurmayı bıraktı bu arada. Bak artık blok bahanesi de yok. Direkt vurmayı bıraktı seninki.
Sen nasıl bir geri zekalısın ya.
Koydun mu? Koydun mu? Koydun mu? Koydun mu?
Ben gidiyorum ya.
Dur lan nereye gidiyorsun? Bekle. Savaş savaş. Savaş bitecek.
İzlemeyeceğim fight'ı.
Ben izleyeceğim.
İzle. Ben yeni resmim yapsam ne yapsam?
Hadi. Yok ya. Dur bakalım şu savaşı bir görelim de. Hop. Uy ne.
Nasıl bir salaksın sen ya?
Tamam, ben kazandığım için canlar bu videoyu ben burada bitiriyorum. Bazen zirvede bırakmak lazım. O yüzden bir dahaki görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.